Hepinize merhabalar, ben Asilhan. Bugün sizlerle Dragon Wars oynayacağız arkadaşlar. Yanımda kimse yok. Arkadaşlar fazla bağıramıyorum. Şunu bir yap, yok. Sıfır değil. Bir. Çünkü bayağı bir ses geliyor. Fazla ses konuşamıyorum. Çünkü gece gece yani. Uyandırmak istemiyorum yani. Evin büyüklerini sakin. Bu arada arkadaşlar <laughs> gerçekten ilk elim. Hadi şu, evet, öldürdük sanırım. <laughs> Şöyle bir alıştırırsam birazcık. Dur, blok jitter click yaparsam gerçekten güzel olabilir. Biz oraya çıktık. Neyse, <laughs> adamlar 2 kill yaptı bile, şimdi alırım. Bilmeyenler için söyleyeyim arkadaşlar. Çok güzel bir mod. Videoya giriş çekiyorum dediğim gibi. Bağıramıyorum. O yüzden kusura bakmayın. Mikrofon dibinde gibiyim şu an yani. Yukarıda da bir şeyler var işte. Hop, şunu fırlat şöyle. Şöyle, şöyle. Bas sıçtır. Bayağı bir kötü olduk. Biraz bağırdım. <laughs> Şunu şöyle gönder. Adam can basacak kesin. Yani eminim ondan. Neyse. Oo, rekt, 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 rekt. Arkadaşlar şurada time bitince böyle dördüncü slotta böyle şey çıkıyor. Right Dragon diye. Biz şimdi bunu Right Dragon dersek hop bizi yukarıya alır böyle. Bir tane ejderha gelir. Heh, geldi bile. Çiftlerini yükselteyim. Tamam. Yok lan, niye küçüldü? Heh. Şimdi gönder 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 gönder. Şu an jitter'a basıyorum. Adamlar ölümsüz galiba. Aynen ölümsüzmüş. Ölmüyor nedense. Lan neden oraya gidiyor ya? Niye hiç? Hah, doğdum. Bakalım şimdi ne olacak. Şu mouse'u değiştireceğim artık arkadaşlar. Çünkü yani ne driver'ı var ne bir şey var, ölüyordum. Allahu Ekber. Allahu Ekber, kaç. Kaç. Şunu gönder. Şöyle kaç. Şunu hemen bas. At şunu. Oo, öldük öldük öldük. Öldük. Yanlış tıkladım arkadaşlar, kusura bakmayın. Şöyle şunu ta böyle pa diye bir gönder. Tamam. Şu an GG.
Az önce ne oldu? Lan? Son anda bastık arkadaşlar. Evet, son anda aldık. Hiç ölmedik sanırım. Yok, bir kere mi ölmüştük? Aynen, bir kere öldük galiba. Adam taklatıyoruz ya. Bildiğin. Arkadaşlar gerçekten çok fazla noob gibi oynamış olabilirim ama arkadaşlar gerçekten yani benim suçum değil. Yani mouse'um arkadaşlar benim çok küçüktü. Mouse'umu değiştirdim. Yani mouse'umu değiştirmedim, mouse'um bozuldu yani. Tamam, şunu öldürüp gideyim. Tamam. Süper. Hemen çıkalım. Hiç vakit kaybetmeden. Çünkü yerlerde olabiliyor. Mesela 3-4 tane dragon alınca bitiyorsunuz yani. Mesela havada 3-4 tane dragon var. Ve sizde de bu kit geldi mesela, next kit. Biz giremezsiniz. Sıranızın geçmesini bekleyeceksiniz. Mesela benim 20 saniyem kaldı. Şöyle gönder şuna bas. Ya bana ne gönderiyorsun lan? İt ol it. Gönder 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 gönder. Aa, nasıl yükseliyor? Ya gönderme kardeşim bana. Aha tamam. Öldü o. Ah be, ölmedi be. Neyse. Kim birinci? O adam birinciymiş. Neyse. 3 dakika var. 3 dakika sonra biter. Arkadaşlar ikinci ele girmeyeyim. Sıkıntı olur çünkü yani sıkıntı olur çünkü olmaz yani. Böyle arkadaşlar sağ sol yaparak adamlar alabiliriz ancak. Başka türlü imkansız yani. Böyle adamlar böyle sağ sol sağ sol sağ sol sağ sol sağ sol. O bu adam ne ara oldu? O kadar. O da ayrı bir konu tabi. Adam öldü mü? Ölmemiş. Dal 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 saldır. Kaç. Tamam, gel buraya. Of, götümde patladı be. Hayır. No adamım. No. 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 <laughs> Adamı şöyle buraya göndererek biraz canınızı aldım. Bak nasıl kaçıyor, bak nasıl şimdi şöyle basacak. Pusuyor mu? Anlamadım. Şunu bas. Tamam, orada adam, onu takip atmamız gerekiyor. Sen kimsin lan, bana vuruyorsun göt. Neyse arkadaşlar, sesim iyi geliyordur. Şöyle kontrol edeyim de. İyi geliyor sanırım. Gönder şunu. Hop. Oo, biz mi aldık?
No. No adamım. No. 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 Ah be, öldük. Neyse arkadaşlar. Şunları öldürelim şimdi. Ama oldu mu şimdi bu karşım? Can falan olayı yani oldu mu? Oha. Adam kurtuldu lan. Tamam neyse. Biz ölecek gibi olursak yukarı çıkarız zaten. Oo, it all it. Arkadaşlar gerçekten çok kötü oynuyorum ben. Ne oluyor bana? Bas şöyle jitra. Aynen öyle şöyle pro gibi. Tamam. Uç yukarı. Uç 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 uç. Uğraşma. Şunu öldürmemiz gerekiyor. Kalk kalk kalk. Gönder lan, gönder gönder. Gönder gönder gönder. Şu an map'in ağzına sıçtık bildiğin. <laughs> Biraz daha sıçalım. Gönder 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 gönder. Bazı gitsin. Şu an sanırım hiç dragon kalmadı. Aynen kalmamış. Bakalım. Şimdi ne olacak? Şimdi ne olup bitecek? Oha. İkisine oha lan iki <laughs> efsane clean up. Adamlar nasıl gönderiyor ya. Wow. Yam yam gibi saldırıyorlar ya. Of, aldık. Tamam, kaç şimdi. Kaçma dal hayvan gibi. Nerede diğeri? Buradaymış. Hop hop. Neyse arkadaşlar, ikinci olduk. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Şöyle GG yazalım, puan gelsin. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Arkadaşlar çok fazla arkadaşlar dedim arkadaşlar. Like ve yorum atmayı unutmayın. En önemlisi de tabii ki abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.